0 pi bölü 2 aralığında arc sinüs kök 2 bölü 2 x ise x değerini bulunuz. Bakın burada bir ters trigonometrik fonksiyon var. Şu ifade x eşitse biz bunları ne yapıyorduk? Yer değiştiriyorduk. Sinüs x ifadesi kök 2 bölü 2 demektir. X'in kök 2 bölü 2 olduğu yer 45 derecedir. Yani pi bölü 4'tür. Kosinüs arc sinüs kök 3 bölü 2'nin değerini bulunuz. Biz bu ifadeye x dersek, yani arc sinüs kök 3 bölü 2 x ise sinüs x kök 3 bölü 2 eşittir. Sinüsün kök 3 bölü 2 olduğu yer sinüs 60 derecedir. Yani pi bölü 3'tür. Bu durumda bunun yerine pi bölü 3 yazarsam kosinüs pi bölü 3 olur. Kosinüs pi bölü 3 kosinüs 60 demektir. Kosinüs 60'ın değeri 1 bölü 2'dir. Tanjant arcsinüs 4 bölü 5 ifadesinin değerini bulunuz. Biz bu ifadeye eğer x dersek arcsinüs 4 bölü 5 x eşitmiş. Bu durumda sinüs x 4 bölü 5'miş. Dik üçgen çiziyoruz bir tane. Çizdik. Şurası x açısı. Sinüs demek karşı bölü hipotenüs demek. Bildiğimiz bir üçgen 3, 4, 5 üçgeni. Demek ki biz bunu 4 bölü 5 bulduk. Bizden istediğine tanjant x. Tanjant x'i yazmak kolay. Karşı bölü komşu. 4 bölü 3'tür. 9x eksi a artı 3y artı 10 eşittir 0. 3x artı 5y artı 2 eşittir 0. Doğruları birbirine paralel ise a'nın değerini bulunuz. Eğer paralelse bunlarda x'lerin katsayıları ve y'lerin katsayılarının oranı birbirine eşit olmalı. Yani 9 bölü 3 eşittir eksi a artı 3 bölü 5 oranı birbirine eşit olmalıdır. Bu durumda biz 9'u 3'e bölersek 3 defadır. 3 ile de 5'i çarparsam 15 eşittir eksi a artı 3 olur. Eksiyi de dağıtacak olursam 15 eksi a eksi 3 olur. A'yı buraya alayım. 15'i diğer tarafa atayım. A eşittir eksi 15 eksi 3'ten a'yı eksi 18 buluruz. Koordinat düzleminde A 1, 4 noktasından geçen ve eğimi 3 olan doğrunun denklemini bulunuz. Bir noktası verilmiş ve eğimi verilmiş doğru denklemi. Kuralımız neydi? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Bize x1 y1 noktasını şurada vermiş. X1 ve y1 noktalarıdır. Hemen yerine koyuyoruz. Eğimi de vermiş. Eğim dediğimiz bu. M ile gösteriyoruz.
Y eksi 4 eşittir. Eğim yerine 3 yazıyorum. X eksi x1 yerine 1 yazıyorum. Y eksi 4. 3'ü dağıtıyorum şu şekilde. 3x eksi 3. Toplayın bunları belli bir tarafa veya y eşittir diye yazayım. Y eşittir 3x eksi 3. Eksi 4'ü karşıya attım, artı 4 geçti. Doğrumuz y eşittir 3x artı 1 doğrusudur. 0, 0 ve A 4,8 noktalarından geçen doğrunun denklemini bulunuz. Biraz evvelki sorumuza benziyor. Biz bunu biliyoruz. Yani bir noktası belli ve eğimi belli doğru denklemi y eksi y1 m çarpı x eksi x1'di. Bizim burada eğime ihtiyacımız var. İki noktası verilen eğimi buluyorduk. İki nokta verildiyse bunu da nasıl buluyorduk? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den buluyorduk. Hemen yerine yazalım. Şuna x1 y1, buna x2 y2 dersek 8 eksi 0 bölü 4 eksi 0 olur. Bu da 8 bölü 4'tür. Eğim 2'ymiş. Hemen x1 y1 noktasından yazalım. Y eksi 0, eğimimiz 2, x eksi x1'imiz 0. Buradan y eşittir 2x doğrusunu buluruz. 3x eksi y eksi 14 eşittir 0. X artı y artı 6 eşittir 0. Doğrularının kesim noktasını bulun. Bize iki tane doğru denklemi verilmiş ve kesim noktası. O halde ben x ve y'yi çözeceğim. Şu eksi 14'ü karşıya atayım. 3x eksi y eşittir artı 14 oldu. Şurada da 6'yı karşıya atayım. X artı y eşittir eksi 6 oldu. Taraf tarafa bunları toplayalım. Eksi y artı y birbirini götürür. 3x 1x daha 4x eder. 14'ten 6 çıkarırsak yani topluyoruz 8 eder. Her iki tarafı 4'e bölersem x'i 2 buldum. Kesim noktası için y'yi de bulmam lazım. Hemen şurada x artı y eşittir eksi 6'da x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 artı y eksi 6. 2'yi karşıya atarsam eksi geçer. Y'yi de eksi 8 bulurum. Demek ki benim kesim noktam 2 virgül eksi 8'miş. Önce x sonra y.